Öyle ağlarım ki kendime Sen benden gittin gideri Öyle ağlarım ki kendime Sen benden gittin gideri Tenim küs olmuş tenime Sen benden gittin gideri Senim küs olmuş tenime Sen benden gittin gideri Bir cefan vardı bin oldu Aktı gözüm yaşı sen oldu Bir cefan vardı bin oldu Aktı gözüm yaşı sen oldu Yaz baharım döndü kış oldu Sen benden gittin gideri Yaz baharım döndü kış oldu Sen benden gittin gideri Öyle bıkmışım ki kendimden Kurudum düştüm dalımdan öyle bıkmışım ki kendimden kurudum düştüm dalımdan sanki ruhum çıktı canımdan sen benden gittin gideri sanki ruhum çıktı canımdan sen benden gittin gideri